Merhaba arkadaşlar, bugün menüde nohut yemeğimiz var. Ee, niye geç kaldın diyeceksiniz. Değil, e, nohutum haşlandığı için, ateşte de olacağı için erken pişecek. O yüzden şimdi koydum yemeğimi. Arkadaşlar ben eti koydum. Kavruluyor. Ee, ben de bu sırada limonata yapacağım. Bahçemdeki limon. Toplayıp yıkayıp dilimleyip difrize atmıştım. Kabuklarıyla attım. Çok lezzetli oluyor. İlaçsız olduğu için ben kabuklarıyla attım. Doğrayıp yıkadım. Ee, şimdi de limonata yapacağım. Biraz şeker koydum. İsteğe bağlı tabii ki. Biraz da su çekeceğiz. İsteyen içine nane de atabilir. Yani yeşil nane. Ben seviyorum. Böyle süzülsün şimdi bu. Sonra sulandıracağız. Kabuğuyla çok harika bir lezzet. Ama tabii şey, ilaçlı limonları çok yıkamak lazım siz. Hani bu bahçenin olduğu için böyle. Hani satın aldığınız limonları sirkelerden falan geçirmeniz lazım. Yoksa kabuğu tehlikeli yani. Çünkü çok ilaç veriliyor. Hani siz belki bahçesi olmayan veya farklı şehirlerde olan vardır. Onlar şey, arkadaşlar siz yaparsanız da iyice sirkeli sularla falan temiz, yani bekletin, yıkayın, eminim temizsinizdir de ilaç olduğu için söylüyorum.
Soğanımla etim pişti. Pul biber ve bir buçuk kadar e, kaşık kadar salçamı koydum. Kavrulsun. Suyunu bağlayıp nohudumu ekleyeceğim. Şimdi nohudumu ekleyip suyunu bağlayacağım. Kemikli et de güzel oluyor nohut yemeği. Evet arkadaşlar. Nohut yemeğimizi koyduk, kaynıyor. Şimdi limonatamızı Evet. Enfes bir şey oluyor. Böyle arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben yoruldum, yemeği koydum, koşturmacaydı. Bahçeyle falan e, limonata yapmıştım, onu içeyim dedim. Hem biraz serinleriz. E, limonata bahçenin e, limonlarıyla kendim çoktu topladım, yıkadım, difrize attım. Şimdi de e, yazın güzel oluyor sıcakta limonata. Hem organik hem ilaçsız. Bilmem siz sever misiniz? Biz seviyoruz, severek de içiyoruz. Arkadaşlar yemeğim kaynıyor. Bir yirmi dakikaya pişer sanırsam. Ben şimdilik bahçeyi bir yıkayayım. O sıra yemeğimiz de olsun.
Afiyetle yiyelim bakalım.
Evet. Arkadaşlar nohut yemeğimiz pişmek üzere. Ben de bu arada pilavımı yapayım dedim. Evet.
Bir kase kadar. Şehriyem kavrulsun. Salatayla servis yapacağım. Yani daha karar vermedim gerçi, salatada yoğurt da olabilir. Bu da e, köy tavuğu. Yayladan almıştım bunu da. Tavuğun suyunu böyle soğuttuktan sonra saklama kaplarında difrize atıyorum. Sonrasında kullanıyorum. Evet arkadaşlar, pirincimizi kavurduk. E, tavuk suyumuzu koyduk. Knorr'dan daha güzel, daha lezzetli oluyor. Knorr sevmiyorum zaten, kullanmıyorum da. Evet, altını kısalım. Yemek yerken görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar bizim yemeğimiz pişti. Pilavım ee, tane tane gördüğünüz gibi. Nohut da ateşte olduğu için, ateşte pişirdiğim için daha doğrusu ee, süper. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bu arada e, biz evimizde e, ne yemek yapıyorsak onu videoya alıyoruz. Herhangi özel bir şey yok yani. E, bu kadar arkadaşlar. Bize afiyet olsun.